Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim hocam. Geçtiğimiz hafta öfke genetik değildir diye söylemiştiniz. Bu konuda oldukça fazla yorum aldık. Ancak öfkeli olan kişilerin anne babalarını incelediğimizde onların öfkeli olduğu görülüyor. Bunu nasıl izah edebiliriz?
Doğru. Şunda hemfikiriz yani, değil mi? Öfkeli olan kişilerin anne babalarını incelediğimizde onların da öfkeli olduğunu görüyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Yani bir öfkeli koca varsa, bir öfkeli adam varsa, oğluna bağıran bir adam varsa, kızına tepki gösteren bir adam varsa, sebeplerden bağımsız olarak bunları da analiz etmemiz lazım. Lafımı dinlemiyor, yani öfkelenmeyeyim de ne yapayım değil. Öfken varsa, bir durum karşısında patlamalar yaşıyorsan, bu kişinin anne babasına baktığımızda, ya annen kimdi senin? Baban kimdi senin? Babanın şu andaki haliyle öfkeli olduğunu görüyor musun? Hala öfkeli olduğunu görüyor musun? Onun gençliğinde öfkeli olduğunu, senin çocukluk zamanında öfkeli olduğunu görüyor musun? Sorularını sormaya başladığımızda şu gerçek ortaya çıkıyor. Öfkeli olan bireyin anne babasının da öfkeli olduğunu görüyoruz. Burada sizin sormak istediğiniz soru yalnız şu. Yani o zaman genetik değil mi? Anne babası öfkeliyse çocuğunun da öfkeli olması öfkenin genetik olarak bir aktarımı değil mi diye sormuş, soruyorsunuz. Ki biz bu sorunun cevabını geçtiğimiz hafta vermiştik aslında. Geçtiğimiz hafta ne diye söylemiştik? Öfke genetik değildir. Nokta.
Evet.
Bunun altını bir kere daha çizelim. Hatta şuraya şöylece çizelim. Öfke genetik değildir. Bunu bilmemiz ve kabul etmeye ihtiyacımız var eğer öfkeden kurtulmak istiyorsak. Çünkü bilinçaltı öfkenin aslında kendisinin yapısı olduğunu, ne yapayım ben böyleyim diye baktığından dolayı, işte bizim ailede herkes öfkeli diye baktığından dolayı eğer birey öfkenin genetik olduğunu düşünmeye, anlamaya, yorum yapmaya başlıyorsa bu şu anlama geliyor. Öfkeyi bırakmak istemiyor anlamına gelir. O yüzden kendisini onaracak olan bir birey ya da eşinin onarılmasını isteyen bir birey ilk önce bu soruyla bir yüzleşmesi lazım. Yani öfke genetik değildir. Ya nedir? Sen öfkeli bir babayla birlikte yaşarken, onun şiddetine maruz kalmışken, onun öfkesine maruz kalmışken çocukluk yıllarında duygusal ayarların bozuldu.
Yaşadığın öfkenin sebebi senin kendilik duygundan dolayı değil, öfkeli bir anneyle, öfkeli bir babayla yaşarken onların duygularıyla zarara uğramışlığın sonucunu yaşıyorsun. Bir genetik aktarımı değil. Bu konu bizi oldukça ilgilendiriyor. Birçok kişi ne yapayım, yapım bu benim diyerek aslında öfke duygusuna yapı gibi sahip çıkıyor. Halbuki mesela şöyle bir baktığımızda, kendi yaşam tecrübemizle de bir baktığımızda öfkeli bir çocuk doğuyor mu hiç? Her çocuk doğduktan sonra tebessüm ediyor. Böyle gözlerini açıyor, pıtı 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 hep tebessüm ederek bakıyor. Genetik olduğunu nasıl söylersiniz? Kaşları çattı da öyle doğdu diye. Hayır, öyle bir şey yok. Ha, tamam ama acıktığı zaman çocuk ağlıyor, sızlıyor, ihtiyacını gidermek için ses çıkartıyor. Ama öfkeyi genetik olarak tarif etmek büyük bir yanılgı olur. Kendisini onaracak olan bir bireyin en büyük eksikliği olur. Altını çizelim. Sizin sorunuzu tekrar cevaplandıracak olursak, peki öfkeli olan kişilerin anne babasını incelediğimizde neden peki onların da öfkeli olduğu çıkıyor? Çünkü öfkeli olan kişi bir dönem onlarla yaşarken zarara uğradığının bir sonucunu aslında görüyoruz. Bilinçaltı, duygular o yarayla yaşamaya devam ediyor.
Örneğin bir izleyicimiz şöyle yazmış hocam.
Hı hı.
Eylem Hanım, iman ve Allah'a dayanmak çok önemli. Benim annem çok acılar yaşamış.
Hı hı.
Çok öfkeli bir kadındı. Bana çok fedakarlık da yapar ama çok sinirli, mükemmelliyetçiliğinden kaynaklı hiçbir şey beğenmezdi.
Hı.
Bana çok beddua eder, çok küfür ederdi.
Hı.
Ben şimdi çocuklarıma çok şükür bunu yapmıyorum.
Hı.
Ben çok yara aldım. Onların zarar görmesini istemiyorum. Beni şu an benim annemi hatırladığım gibi hatırlasınlar istemem. Annemin çok işi vardı. Bizimle pek vakit geçiremezdi. Her şeyi mükemmel isterdi. Ben çocuklarımla çok oynadım mesela. Hatta oturduğum yerde insanlar abarttığımı düşünürdü.
Peki bunu nasıl izah edeceğiz, değil mi?
Evet.
Madem kendisi öfkeli bir anneyle yetişmiş, dövermiş, hatta çok küfür edermiş, hatta beddua edermiş. Şimdi Eylem Hanım diyor ki ben bunun aynısını yapmıyorum. Hatta çocuklarımla çok oynuyorum. Etrafımdaki kişiler de diyor ki abartıyorsun galiba sen çocuklarınla oynadığını. O da diyor ki hayır diyor, ben annemin yaptığı gibi yapmayacağım derken aslında bir noktanın altını kaçırıyor, bir noktayı kaçırıyor aslında. Eylem Hanım acaba kendi çocukluk yıllarında eksik kalan duygularını, annesiyle eksik kalan duygularını çocuklarıyla gideriyor olabilir mi?
Olabilir hocam.
Evet. Hiç oynayamamış olduğu o hali, hiç şımaramamış olduğu o hali, hiç özgürleştiremediği duygularını şimdi çocuklarıyla birlikte duvarları boyayarak, ellerini boyayarak, ortalıklarda, e, bir çocuk gibi davranarak, hatta çocuklarının kendisini ezmesine bile neredeyse izin vererek, etraftaki kişiler de diyormuş ki, galiba sen biraz abartıyorsun diye söylüyorlar. Eylem Hanım da diyor ki, hayır, hayır diyor, ben annemin yaptığını yapmamak için çaba sarf ediyorum derken, muhtemelen şu olabilir mi? Çünkü pedagoji bize burada evet olabilir cevabını verecek biraz sonra. Şu olabilir mi? Kendi çocukluk yıllarındaki annesiyle doyumsayamadığı, oyun oynayamadığı çocukluğunu şu anda çocuklarıyla gideriyor olabilir mi? Çocuklarından bir çocuk da kendisine dönüşmüş olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
Olabilir. E peki kötü bir şey mi? Ne güzel bak çocuklarına dövmüyor, beddua etmiyor, küfür etmiyor kendi annesi gibi. Ne kadar güzel.
Genetik değil. Genetik değil.
Genet, genetik değil.
Onu anlatıyor izleyicimiz, evet.
Onu da anlıyoruz aynı zamanda. Bravo, evet. Yani demek ki genetik olmuş olsaydı geçerdi. Ama madem ki öfkeli bir anne babayla birlikte yaşayınca öfke çocuğa da aktarılıyor. Eylem Hanım'ın durumu nedir o zaman? Niye öfke yaşamıyor çocuklarına karşı? Çünkü muhtemelen ö- ö- Eylem Hanım kendi çocukluk duygularında yaşayamadıklarını şimdi çocuklarıyla yaşarken duygularını bastırıyor olabilir. Annesinin kendisine aktardığı öfkeyi bir çocuk duygusuyla aslında sanki bastırıyor olabilir. Bir. İki, aslında kendi çocukluk yıllarındaki ihtiyacı giderirken farkında bile değil belki de çocuğunun ihtiyacını gideriyor değil de kendi ihtiyacını gideriyor olabilir. Ve bu da şu anlama gelir. Çocuğumun duygusal ihtiyacını gidermiyor, kendi ihtiyacımı gideriyorsam eğer ben, çocuğumun yetişmesine katkı sağlamıyorum. Çocuğumu kendi duygularımın aracı haline getiriyorum onunla çocuklaşırken. Dolayısıyla bir bilinçli bir çocuğun duygusunu destekleyen ebeveyn değil de kendimi çocuklaştırmaya çalışıp onun duygusal gelişimini destekleyen değil, nereye gittiğini dahi bilmeyen, duvarları çiziyor, yerleri şey yapıyor, ortalığı döküyor, olsun, olsun, olsun diye söylüyor. Hey bir dakika, anne babalık olsun, olsun, olsun olacak bir şey değil ki. Sen şu anda çocuğunu eğitmiyorsun ki. Sen şu anda çocuğunun duygusal gelişimini desteklemiyorsun ki. Ya ne yapıyorsun? Olsun, olsun, olsun derken kendini çocuklaştırıp çocuklarını da aslında sınırsızlaştıran, kuralları olmayan, Belli bir duygunun aslında devamını sağlattıran bir bilinç içerisinde olmayan tutum sergiliyor olabilirsin. İki, yani aslında sen çocukluk döneminde uğradığın zarardan dolayı şu anda annelik yapamıyor olabilirsin. Hani ben bir şey olmadı. Ben annem babam beni zarara uğrattı. Annem beddua etti, küfür etti, beni dövdü. Ama ben şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Çocuklarıma zarar vermiyorum derken zarar illa aynı cinsten olmasına gerek yok. Ben şu anda üçüncüsü çocuklarıma edilgen olurken, çocuklarım üstüme çıkarken, çocuklarım evin içerisinde darmadağın ederken, etraftakiler de ya burada bir şeyler yolunda gitmiyor galiba sen abartıyorsun derken çocuklarımın karşısında edilgen oluyorum.
Edilgen oluyorum.
Edilgen oluyorum, onları yönetemiyorum, onların duygularını yönetemiyorum. Yani zarara uğramış bir annenin çocuğu olarak kendimi çocukluk yıllarımdaki ihtiyaçlarımı giderirken çocuklarımın karşısında zayıf düşüyor, onların duygusal gelişimini destekleyemiyor, onların karşısında edilgen oluyorum. Peki buna ne diyebiliriz biz şu anda? Peki bu hani bilinçli ve farkında bir yol alış olabilir mi? Hayır diyemeyiz. Çocuğun gelişimini sağlayan bir yol alış olabilir mi? Hayır diyemeyiz burada. Çünkü kendi ihtiyacını gidermeye çalışıyorsa eğer Eylem Hanım, çocuklarının ihtiyacının farkında değildir. Zıplıyor, zıplıyor evin içinde koşuyor, koşuyor, koşuyor. Hadi çocuklar bunu yapalım, duvarları çizelim, hadi yerlerde takla atalım. Olsun yerlere makarnalar dökülmüş, yerlere tuzlar dökülmüş. Ama bu çocukların bir şeyler öğrenmeye ihtiyacı var. Nasıl olacak?
Hocam burada o zaman e, Eylem Hanım hani edilgen oluyor, kendi çocukluğunu yaşıyor. Ama o zaman kendi çocuklarının duygusal gelişimini mi engellemiş oluyor?
Bravo. Yani aynı cinsten bir şiddet uygulamıyor. Zarara uğramışlık sadece şiddetin şiddetle aktarılması değil. Şiddet, hani tek bir şiddet türü yok. Annesi mesela sözel şiddet uygulamış Eylem Hanım'a. Allah senin belanı versin. Beddua okudu diyor bana diyor annem. Annem bana şiddet uyguladı, dövdü beni diyor mesela. Fiziksel şiddet uygulamış ama şiddet sadece bir türde değil ki. Mesela eğer Eylem Hanım çocuklarıyla birlikte oldu, oldu, oldu. E kendisi yetişkin birisi. Enerjisi çocuğun enerjisine yetmeyecek. Makarnaları döktü, çocuk yerleri tuzladı, ortalığı suladı. Tamam çocuklarımı dövmüyorum ama daraldım, sıkıldım, bunaldım. Bunun adına ne deniyor? Depresif öfke. Öfke ikiye ayrılır.
Bir, agresif öfke. İki, depresif öfke. Agresif öfke annesinin sergilediği öfke. Hani Allah belanı versin, yeter, bıktım, mıktım, sen ne biçim kızsın dediği şey agresyonu, içerisindeki enerjiyi, öfkeyi dışarıya yansıtma. Bir de depresif öfke var. Depresif öfke nedir? Kişinin kendi içine yansıtması. Küsüp kenara çekilmesi. Çocukları ortalığı dağıtıyor ama bir şey demeyeceğim diye sabretmeye çalışıyor. Sabır dediğimiz şey bela ve musibetler karşısında insanın tahammül edebilme gücü. Halbuki çocuğa sabredilmez. Çünkü çocuk bela değildir, musibet değildir. Ya ne olmaya ihtiyacımız var? Bir iç genişliğine ihtiyacımız var.
Evet.
Çocuklar karşısında evde sabreden bir eş değil, sabreden bir baba değil, ben iyi sabrediyorum diye değil, iyi bir iç genişliğine sahip olmaya doğru gitmek lazım. Tüm bu unsurlara baktığımızda şunu diyebilir miyiz? Eylem Hanım annesinden zarara uğramış, ancak şimdi zarara uğratmıyor olduğunu direkt olarak çıkartabilir miyiz? Hayır, sanki çıkartamıyoruz.
Çıkaramayız.
O yüzden aslında şuna bir bakmaya ihtiyacımız var. Anne, babası öfkeli olan birisi mutlaka yara almış birisidir. Anne, babası öfkeli olan birisi mutlaka duygusal olarak zedelenmiş birisidir. Bu zedelenmeyi birey kendi duygusal farkındalığı içerisinde bir gün toparlamazsa o zedelenmişlik kişinin kendi içerisinde kendi kendine geçmez, devam eder gider. O yüzden benim annem sinirliydi, babam öfkeliydi ama Allah'a şükür ben öfkeli değilim. Tamam, bütün unsurlarıyla birlikte baktığımızda zarara uğramışlığın acaba A alanında görünmüyorsa B alanında olabilir mi? Olabilir. C alanında olabilir mi? Olabilir. Anne babası zarara uğramış bir kişi, uğratmış olan bir kişinin kendi çocuğunu zarara uğratma olanı, olasılığı çok yüksektir.
Bazı izleyicilerimiz ne yani hiç mi öfkelenmeyelim?
Hı hı.
Biz melek miyiz diyorlar hocam. Peki buna ne diyeceksiniz?
Ya evet, evet, evet. İşte yani kişi öfkeyi bırakma noktasına geldiğinde, yani bilinçaltını şu konuştuğumuz programlar içerisinde hadi bakalım öfkemizi bırakalım madem ki ben değilim bu demeye başladığımızda bilinçaltı birdenbire hortlayıveriyor karşımıza. Ne yani demeye çıkıyor. Aslında bu söz bireyin bilinç düzeyinde söylediği bir söz olamaz. Öfkesini bırakmak için gerçekten bir noktaya gelirse kişi, ne yani o zaman biz melek mi olalım diye bilinçaltının bir direnci bu söz. Ne yani hiç mi öfkesiz olacağız dediğimiz şey bir bilinçaltının öfkeyi bırakmamak için sergilediği dirençtir.
Çünkü bilinçaltı sahip olduğu duyguyu bırakmak istemiyor. O duygudan güç alıyor. Öfke kişiye güç verirken kişi kolay değil o öfkeyi bırakması. Aa, Adem Hoca bunu demiş, Badem Hoca bunu demiş, demek ki öfkeli olmamak lazımmış dediğinde kişi kuş gibi, yolunmuş tavuk gibi ortada kalacağını bildiği için bilinçaltı, ne yani o zaman ben yolunmuş tavuk mu olayım diye. Hayat onu öyle gösterdi çünkü. Bırakmak istemeyecektir. Çok doğru söylüyor. Halbuki kişi öfkeyi bıraktıkça güçlenir. Öfke kişiye zehir vererek, acı vererek güçlü tutar. Öfkeli insan acı çeken insandır diye söylemiştik geçtiğimiz programlarda.
Evet. Hatta öf, duygu mu e, öfkeyi tutar, öfke mi duyguyu tutar diye.
Evet, biz mi öfkeyi tutuyoruz, öfke mi bizi tutuyor kısmının içerisinde biz tutuyoruz diye söylemiştik.
Evet.
Çünkü öfke kişiye güç verir. Öfke kişiye acı verdikçe o acının gücüyle kişi ayakta durmaya çalışır ama bir gün o zehir o kişiyi yıkar. Öfkenin gücüyle ayakta durmaya çalışmak yerine birey bir iç genişliği içerisinde duyarlılığın gücüyle ayakta durmaya çalışırsa, duyarlılığın gücü hiçbir şekliyle öfkenin gücünden geri kalan bir tarafı yoktur. En öfkeli bir kişi, en şiddetli bir kişi bile bir iç genişliğinin gücüyle ayakta duran kişiyi yenemez. Tarihin içerisine bakın. Tarihin önemli insanlarına bir bakın. Ee, birçok tarihi figürlere bir bakın. Peygamberlerin yaşamlarına bir bakın mesela. Firavunlar gelmiş vesaireler gelmiş. Kişi öfkesinden çıldırıyor. Ölümler saçıyor, işkenceler yapıyor. Öfkenin gücü iç genişliğine sahip olan bir insanın gücünü yenemez. O yüzden neye ihtiyacımız var? Öfke zehirini içe içe biz o zehirle güçlü durmaya çalışmak değil, kendimizi yaka yaka ağzımızı burnumuzu eğe eğe yaşamak değil, bir iç genişliği içerisinde olmayı kendimize en azından bir hedef haline getirmemiz lazım.
E, hocam geçen programlarımızda yine söylemiştik. Aslında kişi öfkeyi bırakınca e, kendi gücünü de bırakmış olacak. Çocuk tepeme mi çıksın o zaman? Bu cümleler çok duyulacak mesela.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Ee,
Bilinçaltımız öyle zannediyor çünkü. Bilinçaltımız çünkü ben şimdi kızmazsam, bir şey söylemezsem iyi de bu çocuk nasıl duracak? Aslında oraya yine pedagojik olarak baktığımızda sen öfkelendikçe çocuk üstüne gelir.
Neden üste geliyor? Çünkü çocuk seninle bağ kurmaya çalışıyor. Sen eğer öfkeliysen çocuk seni yumuşatmaya çalışıyor. Üstüne çıkması demek çocuğun seninle arasını iyi etmeye çalışması demektir. Yani sen gergin oldukça çocuk lastik gibi yapışacak. Sen ittikçe o üstüne gelecek. Öfkeli, öfkeyi bıraktığımda ne o zaman bu çocuk laf dinlemez, yatmaz, kalkmaz dediğim şey yok. Hiç de öyle değil. Çocuğunla bağ kurduğun zaman hadi bakalım aslan oğlum şimdi ne yapıyoruz? Birlikte şöyle gidelim bir uzanalım. Ben sana bir Keloğlan masalı anlatayım. Ben sana şimdi Nasrettin Hoca hikayesi anlatayım dediğimizde ipu diye çocuk annesiyle babasıyla birlikte yatağa giriyor. Uyum. Bunu yakalayamadığı için anne babalar çoğu defa e, çocuk başıma çıkar diye zannediyoruz. Halbuki öfke çocuğu dizginlemekte, kural koymakta, çocuğu sınırlandırmakta asla ve asla e, yani zarara uğratmadan sınırlandırmakta asla ve asla rol oynayabilecek bir araç değildir.
Öfke aslında şımarıklığa da, edilgenliğe de sebep oluyor değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Hani önceki yine pedagoji okullarımızda yılışıklık,
Evet.
sınırsız, sorumsuz, toplumsal katılım bozukluğu diye söylüyor ya literatürde. Hani yılışıklık.
Hı hı.
Çocuk azarlandıkça, azarlandıkça, azarlandıkça he yapmaya başlar. Çocuk he diye yapmaya başladıkça anne babası ya bu çocuk ne saçma saçma hareket yapıyor, utanıyorum valla, lokantaya gidiyoruz utanıyorum, komşunun içerisine gidiyoruz, komşunun üstüne gidiyor, sıçrıyor, he diye hareketler yapıyor.
Evet.
E niye? E döve döve sersemleştirdin çocuğu. Söyleye söyleye sersemleştirdin. Bağıra bağıra öfkenle sersemleştirdin. Çocuğun dengesi yok ki. Dengesini bozduğun çocuğa yine öfkeleniyorsun. Yine öfkenle çözüm aramaya çalışıyorsun. He ettikçe ya bir dur. Ya çocuğun ayarını bozdun. Bak ağzı burnu yerinde değil. He diye misafir geldiğinde ne yapacağını şaşırmış olan bir çocuk. Biraz vicdanını dinle. Ya ben bu çocuğu ne yaptım diye söyle. Ve ondan sonra kuzum diyerek bir sarıl bakalım bir. Seninle birlikte sa- sakinleşsin. O yılışıklık nasıl geçiyor? O zaman birlikte görelim yani.
Mahremiyet için de çok önemli değil mi hocam?
Oldukça önemli.
Evet.
Oldukça önemli. Geçenlerde bir danışanım şöyle bir şey söylemişti. Dedi ki hocam dedi ben dedi şunu fark ettim dedi. Sizle görüştükçe, sizle görüştükçe kendisi sert bir babanın çocuğuydu. Oldukça sert, asker böyle gibi yetiştiren çocuklarına bir şeydi. Kural, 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 kural diye. Kendisi de öyle bir babaydı. Çocuklarını da küçük çocukları, beş yedi yaşlarında çocukları var. Masaya oturduğunda düzgün oturmasını, düzgün yemesini, masadan tabağını kaldırmasını, pat diye masaya vurdukça böyle bir şey istiyordu çocuklarından. Ve küçücük bile taviz vermek istemiyordu.
Benimle buluşması da birazcık şöyle gelişti. Kızı e, alt ıslatması,
Hı.
garip hareketlere başladı. Bir uzmana götürmüş.
Yılışıklık.
Yo yo yılışıklık değil, göz temasını falan da kesmeye başlamış. Bir uzmana gitmişler. Galiba sizin çocuğunuz otizm var diye bir şey söylemişler. Adam beyninden vurulmuşa dönmüş. Sonra küçüğü, onun küçüğü olan oğlan çocuğu, erkek çocuğu, onda da yine aynı şeyler görüyor. Okula gidiyor, okula başladıydı o dönem içerisinde. Okula başladığında çocuk okulda arkadaşlarına sürekli çatıyor, vuruyor, sonra dayak yiyor. Gidiyor sürekli koridorda bir kişinin hep üstüne gidiyor, sarılmaya çalışıyor. Mesela ayaklarına kapanıyor çocuk, mesela yaptığı şey. Başka çocuğun ayağına kapanıyor, onunla birlikte sürüklenerek gidiyor koridorda. Öğretmen kaldırıyor, ne yapıyorsun böyle diye şey yapıyor. Öğretmenin ayağına tutunuyor. Çıkamadılar işin içerisinden. Sonra toparlana toparlana ben de görüştük, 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 görüştük. Son aşamasında işte hala görüşüyoruz kendisiyle. Şöyle bir şey söyledi kendisini değerlendirirken. Ben zannettim ki çocuğuma sert davrandıkça, güçlü oldukça çocuğum güçlenecek zannettim ben. Halbuki güçlü bir figürün karşısında çocuğumun eziliyor olduğunu ve edilgenleşiyor, duygusal gelişiminin duruyor olduğunu nedense fark edememişim. Sizle konuştukça, sizle konuştukça bunu fark ettim. İlk zamanlarda hatta tepki gösterdim size karşı. Yani o zaman bu çocuk iyice başımıza çıkar, o zaman bu nasıl olacak diye. Nasıl anlayamamışım? Şimdi çocuklarımla birlikte at oynuyorum. Sırtıma biniyorlar. Güzel kızımın saçlarını tarıyorum. Güzel kızımla birlikte dışarıda geziyorum. Çocuğum toparlandı, toparlandı, kendine geldi çocuğum diye söyledi. Yani ne öfke, ne şiddet, ne baskı çocuğun eğitiminde rol oynamıyor. Anne babalar zannediyor ki ben böyle oldukça çocuğum güçlenecek diye zannediyor. Halbuki asla böyle bir şey olmuyor. Zayıflıyor. Güçlü figür karşısında çocuk gittikçe zayıflar, güçlenmez.
İzleyicilerimize devam edelim hocam.
Hı hı.
Sümeyra Nurcan Hanım yazmış.
Hı hı.
Duygu aktifleştiği zaman kontrol edilemez, dedi Adem hocam.
Hı.
Bu bana depremi çağrıştırdı. Depremde başladığında, aktifleştiğinde artık kontrol edilemez. Yapılacak tek şey depreme maruz kalanın deprem saatinden elden edil geldiğince korunmaya çalışması, nasıl depremden korunmak için başlamadan önce önlem alınmasıysa öfke duygusu içinde aktifleşmeden önce bir şeyler yapılmalı. Kendi içimizdeki fay hatlarını fark edip önlem almak gibi.
Çok doğru. Bravo Nurcan Hanım'a.
Öfke duygusu öyle bir duygudur ki aktifleştiği sırada yapılacak bir şey yoktur. Öfke adamı yer. Öfke eğer başladıysa kişinin içerisinde onu ne kendisi durdurabilir, ne karşısındaki durdurabilir, ne de başkası durdurabilir. Hele ki bu öfke zayıf bir kişinin karşısında belirmişse, yani çocuklarının karşısında, eşinin karşısında belirmişse adamı da yer, çocuklarını da yer öfke duygusu. Dolayısıyla öfke duygusu aktifleştiği sırada değil, duygulanım öncesinde biz tanımamız lazım. Galiba yavaş yavaş içimde bir duygu aktifleşiyor. Galiba geliyor içime. Galiba ben şu anda canavara dönüşeceğim, kurt adama dönüşeceğim. Çocuğum ders yapıyorum, masanın altına giriyor, bende bir şeyler oluyor. Hadi kalemi tut diyorum, kalemi ağzına sokuyor, bende bir şeyler oluyor. Hadi kızım yatma vakti geldi diyorum, çişim geldi diyor, bende bir şey oluyor. Yani duygulanım öncesini fark ediyorsun şu anda. İşte buradan itibaren çözüm alabilirsin ancak. Eğer lan oğlum demeye başladığın sırada, kolunu tuttuğun sırada, lan otur şu dersinin başına dediğin sırada film koptu. Ondan sonrası artık gelecek yani. Ondan sonrası kontrol edilemez bir noktaya gelecek. Sümeyra Hanım orada çok doğru söylemiş. Deprem gibidir. Salladığı sırada gidip binayı tutamazsın. Deprem başladığı sırada gidip de binayı, ben bu binayı tutayım diyemezsin. Ne yapar? Sana da zarar verir. Öfkeli bir kişiyi yatıştırmaya çalıştığın sırada o sana da zarar verir.
Hı.
O sana da zarar verir. Çünkü kendinde değil ki. O, o sırada bilinçaltı aktifleşti. İçindeki canavar çıktı. Annesi çıktı, babası çıktı. yirmi yıllık nefreti çıktı. otuz yıllık beklentisi çıktı. kırk yıllık hayali yıkılıyor şu anda çocuk ders yapmadığı sırada, eşi kendisini dinlemediği sırada hayalleri yıkılıyor. Kendisini gerçekleştirmeyi beklediği, kendisi için inşa etmeye çalıştığı kişiliği çocuk yıkıyor şu anda.
Teşekkür ederim hocam. Çok güzel bilgiler, çok kıymetli, değerli bilgiler. Haftaya tekrar buluşmak üzere.
Haftaya tekrar Pedagoji Okulu'nda buluşmak üzere bilinçaltını, duyguyu, bilinçaltı süreçlerini incelemek üzere haftaya Pedagoji Okulu'nda yeniden buluşmak üzere.